İmam Gazali rahmetullahi aleyh Hazreti İsa aleyhisselamın bir sözünü burada aktarıyor. İsa aleyhisselam havarileriyle giderken bir köpeğin leşini görmüşler. Demişler ki yani bu ne kadar kötü kokan bir leştir. Hazreti İsa aleyhisselam buyurmuş ki onun dişleri ne kadar da güzeldi. Yani bir leş var, kokuyor. Oradan geçmenize o koku engel oluyor. O derece, ama orada bir güzellik arıyorsunuz işte. Ma ahsene beyada esnanihi. Kardeşlerim, Hazreti İsa aleyhisselam bu bakışı bize diyor ki leşte bile bakmayı biliyorsanız bir güzel nokta var. Onun dişleri var. O halde etrafımızda kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, müminler, Müslümanlar, belki onun birkaç yönüne kızıyorsun ama mutlaka onun da güzel yönleri var. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Muhterem kardeşlerim, bu akşam inşallah dersimize el-Ğaffâr Celle Celaluhu adıyla başlıyoruz. Allah Azze ve Celle'nin güzel isimlerinden bir tanesi el-Ğaffâr. Mübalağa vezninde o günahları affeden, örten, kusurları bağışlayandır. İmam Gazali rahmetullahi aleyh El-Maksadul Esna'da bu ismi şerh ederken buyuruyor ki: "Huvellezî azharal cemil ve seteral kabih." Güzeli ortaya çıkarır, çirkini örter. İnsana baktığımız zaman, insan hayatına baktığımız zaman, kainata baktığımızda Allah Teala dağda, bayırda, denizde güzellikleri ortaya çıkarır. İnsanı tiksindiren neler varsa onları da örter. İmam Gazali rahmetullahi aleyh bu durumu üç başlıkta mütalaa eder. Birincisi, insana baktığımız zaman Allah Teala gaffar oluşunun bir tecellisi olarak insanın avretini örter, kusurunu örter. Yani en ahlaksız adam bile sokakta dolaşırken avret yerini kapatır da gider. Fakat elleriniz, yüzleriniz ortada, o halde insanlarla irtibat kuruyorsunuz. Fakat avret yerleri örtülüdür. Allah Azze ve Celle insanı utanan bir varlık olarak, içinde yüreğinde hayayı taşıyan bir varlık olarak yarattığından dolayı onun içine avret yerlerini örtecek bir duygu koymuştur. O halde insanı yaratmıştır. İkinci olarak kardeşlerim, Gazalimiz rahmetullahi aleyh buyuruyor ki Allah Teala kalbin üzerini örtmüştür. Kalbe bazen fitne düşer, fesat düşer, gıybet düşer.
Başkasına dair insanlar yüreklerinde öfke taşırlar. Eğer lisana dökmedilerse, karşı tarafa saldırmadılarsa, hücum etmedilerse bundan sorumlu değiller. Allah Teala kalbimizde taşımış olduğumuz o marazları eğer dışarıya çıkarmış olsaydı, yani insanlar muhataplarına konuşurken işlerinde neler taşıyorlar, onları izhar etmiş olsalar birbirlerinin yanında oturmaya yüzleri kalmaz. Kızdığımız zaman öfkemiz yüzümüzde zahir olur. İnsanlar öfkeyi, gazabı yüzde okurlar, ifadelerde okurlar. Ama kalp öyle değil. Kalp örter, kalp gizler, imanı da gizler, küfrü de gizler, nifakı da gizler, ihlası da kalp gizler, içine alır. Elbette bunun alametleri vardır. Dışa yansıyan yönleri, boyutları, buğutları vardır. Fakat kalbin böyle gizleme hususiyeti var. Eğer böyle olmasaydı, yüzlerde olsaydı, her şey kalbe düşen yüzde, ifadede zahir olsaydı, insanlar hayadan sokaklara çıkamazlar, meydan yerinde olamazlardı. Kim bilir kalplere neler düşer kardeşlerim. Üçüncü olarak Allah Azze ve Celle Gaffar isminin bir tecellisi olarak kullarının günahlarını örter. Topluluk içerisinde, millet arasında onların kusurlarını izhar etmez. İşte bütün bunlar Gaffar isminin bir tecellisidir kardeşlerim. Gaffar ismiyle Rabbim bize, siz de insanların kusurlarını, hatalarını benim örttüğüm gibi, kalbi örttüğüm gibi siz de hataları, kusurları örter misiniz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Men setera muslimen fid dunya seterahullahu azze ve celle fid dunya vel ahire. Kim bir Müslümanın dünyada kusurunu, aybını örterse Allah azze ve celle hem dünyada hem ahirette onun ayıbını örter. Allah Teala onun kusurunu örter. Nahl suresinin altmış birinci ayetinde buyuruyor ki: وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ. Eğer Allah Azze ve Celle insanları zulümleri, ihanetleri, yanlışları Allah'a meydan okumaları sebebiyle hemen anında derdest etmiş olsaydı, وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ. O zaman yeryüzünde bir kişi bırakmaz. Herkes giderdi. Demek ki hatasız kul yok. Ama Rabbim hatalarımızı izhar etmiyor.
Ortaya çıkarmıyor. O halde sen oğlunu, kızını terbiye ederken onların yanlışlarını yüzlerine vurarak onları terbiye edemezsin. Yanlışlarının üzerini örterek onları tedavi edeceksin. Hastalıklarını ortaya çıkararak, ifşa ederek onları terbiye etmeye kalkarsan haya perdesini yırtarsın, sonra her şey onun dünyasında meşrulaşır. Pencereden bakarken sen görüyorsun, o görmüyor. Oğlun sigara içiyor. Yani sen yanına çağırıyorsun, içtiğini sigara görmüyorsun, görmemiş gibi onunla konuşuyorsun. Sigaranın niçin haram olduğunu ona anlatıyorsun. Neden haram? Ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler. Öğreniyorsun onları, ona anlatıyorsun. Sonra tıbbi olarak onda nasıl yıkımlara yol açacak, bunları anlatıyorsun. Evleneceksin evladım diyeceksin. Eşinin üzerinde hakkı var. Bu ağızla o eve nasıl gireceksin? Çocukların, onlar sana Allah Azze ve Celle'nin emaneti. Böyle bir ağızla onlara yaklaşırsan onlara zulmedersin yavrum. Bunu söyleyecek. Buradan ona yanlışını, buradan ona hatasını anlatacaksın. وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Kardeşlerim, Rabbim rahmetinin tecellisi olarak hata işliyoruz, hep tehir ediyor. O an cezamızı vermiyor. Umulur ki kulum tevbe eder, istiğfar eder, bana yönelir diye. Cenab-ı Hak nasibimizi almaya bizleri muvaffak eylesin. El-Ğaffâr isminden nasibimiz, biz kusurları örteceğiz. Allah Teala da bizim kusurlarımızı örtecek. İmam Gazali rahmetullahi aleyh, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bir sözünü burada aktarıyor. İsa Aleyhisselam havarileriyle giderken bir köpeğin leşini görmüşler. Demişler ki yani bu ne kadar kötü kokan bir leştir. Ma entene hâzihil cife. Hazreti İsa Aleyhisselam buyurmuş ki ma ahsene beyada esnanihi. Onun dişleri ne kadar da güzeldi. Yani bir leş var, kokuyor. Oradan geçmenize o koku engel oluyor o derece. Ama orada bir güzellik arıyorsunuz işte. Ma ahsene beyada esnanihi. Kardeşlerim, Hazreti İsa Aleyhisselam bu bakışı bize diyor ki leşte bile bakmayı biliyorsanız bir güzel nokta var.
Onun dişleri var. O halde etrafımızda kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, müminler, Müslümanlar, belki onun birkaç yönüne kızıyorsun, birkaç yönüne öfken var ama mutlaka onun da güzel yönleri var. Eksiklerini ört, ört ki Allah Teala o da bizim eksiklerimizi örtsün.